Herkese merhabalar. Üniversiteli Anlatıyor bölümlerimize tam gaz devam ediyoruz. on birinci bölümdeyiz. Bugünkü konuğumuz Erciyes Üniversitesi Uçak Gövde ve Motor Bakımı öğrencisi Furkan Zeybek. Furkancığım, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Furkan bugün bize kendisinin yıllar önce geçtiği yoldan önümüzdeki hafta geçecek arkadaşlarımız için bölümünü, okuduğu üniversiteyi ve okuduğu şehrin üniversite öğrencilerine karşı yaklaşımlarıyla ilgili benim soracağım sorulara cevap verecek. Davetimi kırmayıp kanalıma konuk olduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Furkancığım, öncelikle seni tanıyalım. Ondan sonra zaten çok yani bilinmeyen bir bölüm okuduğun için çok fazla soru hazırladım sana. Furkan Zeybek kimdir?
Hocam ben e, sahilde doğdum, büyüdüm. E, Sahil Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Yani aslında bu bölüm hakkında benim hiçbir fikrim yoktu. on birinci sınıftayken e, babamın e, baba tarafından bir akrabam bu bölümü okuyordu Kocaeli Üniversitesi'nde. Ondan duydum. Mezun sayısı çok azdı. Sektörde de şu anda çok fazla açık var. Yani e, daha sınava çalışırken direkt hani ilk hedefim buydu benim zaten direkt. Sadece bu bölüm için çalıştım. Sonra işte e, iki bin yirmi üç Y K S sınavında yüz iki bin e, ham sıralamam vardı. O V P ile doksan sekiz binde çekti. E, iki bin yirmi üçte doksan dokuz bin beş yüze kapatmıştı bölümümüz. E, bölümü yazdım. Direkt bu bölümü tercih ettim. Bir sene isteğe bağlı hazırlık vardı. Hazırlığımız zorunlu değil. E, isteğe bağlı hazırlık okudum bir sene. Bu sene de birinci sınıfı bitirdim. Hayırlısıyla önümüzdeki sene de iki sınıfa başlayacağım.
Maşallah. Peki hazırlık İngilizce miydi değil miydi onu sorayım.
Bölüm Türkçe, hani hazırlık İngilizce ama kendim seçtim onu.
Tamam.
Yani istemeyen direkt birinci sınıftan başlayabiliyor.
Peki anladım. Ders içerikleri nasıl? En çok hangi konulara odaklanıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim hocam, birinci sınıfta daha çok teorik dersler ağırlıklı. iki ile üçüncü sınıfta e, pratik dersler, hani hangarımız var bir tane, bir tane atölye, atölyemiz var. Orada pratik eğitimler gerçekleştiriliyor. Dördüncü sınıfta da daha çok şey oluyor. E, üniversitemizin Türk Hava Yolları ile anlaşması var. Dördüncü sınıfta e, işbaşı eğitimi diye bir program olduğu için e, alttan ders bırakmayanlar oraya eğitime gidiyor. Türk Hava Yolları normal e, çalışan bir personelmiş gibi orada iş hayatına başlıyor genellikle. Birinci sınıfta e, şöyle söyleyeyim, mühendislik derslerimiz var ama e, mesela bu sene mesela güncellendi. E, limit türevi integral gibi konular kaldırıldı. Hani normalde mat bir mat iki oluyor, oluyordu ama mat bir sadece mat bir görüyoruz. Mat iki görmüyoruz. Akışkanlar mekaniği, şey, e, mekanik sonra e, termodinamikte falan şeyler yok. Yani limit türevi integral içerikli konular yok. Mühendislik derslerinin biraz daha hafifletilmiş halini görüyoruz yani.
Şimdi Furkan'cığım ikinci sorum şu olacaktı. Teorik mi yoksa uygulamalı dersler mi daha ağırlıklı? Daha yeni verdiğin cevaptan şu yorumu çıkarayım. Eğer yanlışım ya da eksiğim varsa düzelt lütfen. İlk sınıf teorik ama iki, üç, dörtte artık uygulamaya da başlıyorsunuz. Doğru mu anlamışım?
Aynen.
Süper.
Evet, doğrudur.
Ee, Erciyes Üniversitesi'nde okuduğun bölümde hangi laboratuvar imkanları var? Uygulamalı eğitimlerde ne tür cihazlar, motorlar ya da parçalar kullanıyorsunuz?
E, atölyemiz var hocam. Hani normal e, kompozit malzemeler gibi şeylerin yani daha şu anda atölyeyle hangara fazla girmediğim için pek bir cevap, net cevap veremem ama hani şöyle söyleyeyim, atölyemiz var, orada işlemler gerçekleştiriliyor. Sonra hangarımız var, eğitim uçaklarımız var, e, motorlarımız falan da var orada. E, hangarda da- daha çok hani ikinci üçüncü sınıfta hangarda geçiyor derslerin çoğu.
Peki Furkan şunu sorayım. Biraz önce bahsettin ama ben buna özel bir soru sormak istiyorum bununla ilgili. Ee, canım benim, lisede hangi bilgiler yeterli ya da hangi bilgileri bilmek biraz daha işini kolaylaştırdı? Ya da kolaylaştıran bir bilgi var mı?
E, şöyle söyleyeyim, zaten teknisyen olduğumuz için hani teorik bilgiler pek de bir fazla, fazla faydası yok. Hani daha çok pratik eğitimler bize katıyor hani mesleğimiz için.
Matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi dersler görüyor musunuz? Fen bilimleri ve temel bilimler.
E, matem- matematik bir, matematik bir alıyoruz, fizik bir alıyoruz. E, onun haricinde fazla kimya, biyoloji gibi derslerimiz yok.
Peki e, dört yıllık üniversite hayatında, ki dört yıl değil mi bölümümüz?
Evet, dört yıl.
Ben de yeni öğreniyorum. Gerçek uçak parçaları üzerinde çalışma fırsatınız olacak mı?
Evet, eğitim uçaklarımız olduğu için zaten hani hangarımız eğitim uçakları olduğu için orada, orada çalışıyoruz. Zaten dördüncü sınıfta işbaşı eğitimi, Türk Hava Yolları'nın hangarına gittiğimiz zaman da orada direkt gerçek yolcu uçaklarıyla çalışma fırsatımız oluyor.
Ee, şöyle soralım. Şimdi genelde senin yaptığın derecede öğrencilerin bile çok fazla ta- e, talep etmediği bölüm olduğunu kendin söyledin. Çünkü bu birazcık da ilgi bölümü ve ilgi mesleği.
Evet.
Bölümün seni en çok zorlayan kısmı birinci sınıfta ne oldu ve neden zorlandın? Şöyle örnek vereceğim. Ben mesela iki yerde çok zorlanmıştım. iki bin on altı Eylül ayında Balıkesir Necati Bey Eğitim Fakültesi Fizik Öğretmenliğine başladım. İlk hafta iki yerde çok zorlandım. Bir, matematik dersinde. Matematiğim de iyidir. Fizmattan dolayı değil. Gerçekten severim matematik dersini ama lisede anlatılan kısmı çok iyi bildiğimiz ve lisede anlatılanın bir tık üstünden başlandığı için ben çok zorlanmıştım. İki, fizikteki laboratuvar derslerimizde lisede sen de lise öğrencisi oldun, ben de lise öğrencisi oldum. Bir kez olsun laboratuvar dersi almadık. Laboratuvarda ders almış olabiliriz ama laboratuvarda herhangi bir fizik dersi pratik olarak uygulamadık. Ama üniversitede hocalarımız bana şunu söylemişti bize. Teorik olarak zaten, teorik olarak zaten çok iyi biliyorsunuz. E bunu uygulayacaksınız demişti. Kendin de söylüyorsun. Uygulamadan, antrenman yapmadan futbolcu maça çıkmamalı. Ben buralarda çok zorlanmıştım. Sen bölümünde birinci sınıfta seni en çok ne zorladı ve neden zorladı?
Hocam şöyle söyleyeyim, e, açıkçası pek zorlayan tarafı yok. E, bölümümüz teknisyenlik olduğu için hani dört yıllık hani yüksek puanlarla girdiğimiz için hani pek zorlayan bir kısmı olmuyor. Sadece hani mesela havacılık kuralları dersimiz var mesela. Fa- çok fazla sayıca slide oluyor. Havacılık mevzuatı hani havacılık taşımacıları için bayağı önemli bir ders aslında. Onun slide sayıları falan fazlaydı mesela. Onu söyleyebilirim. Hani ezber açısından.
Tamam. Şöyle soralım. Şimdi birazcık daha okuma kısmından ziyade staj ve çalış uygulama alanları. Stajınız zorunlu mu? Stajınız kaçıncı sınıfta başlıyor ve hangi kurumlarda staj yapabiliyorsunuz?
İkinci sınıfın yazında başlıyor. Ee, sivil havacılık veya askeri havacılık e, her türlü alanda stajımızı yapabiliyoruz. Ee, genellikle yani kişiler kendisi ayarlamaya çalışıyor stajını ama olmadığı zamanlarda da hani e, üniversitemiz kendisi e, yardımcı olmaya çalışıyor diye biliyorum.
Tamam. Erciyes Üniversitesi staj konusunda size yardımcı oluyor olacak mı ya da oluyor mu? Çünkü sen daha staja başlamadın ve staj yerini sen mi bulmak zorundasın yoksa üniversite bu imkanı sağlıyor mu?
E, staj yerini genellikle yani öğrenciler kendisi ayarlamaya çalışıyor. E, ama yani sivil havacılık anlamında şey dördüncü sınıfta e, işbaşı eğitime gidiyoruz demiştim. E, orada genellikle hani stajı yapmayanların orada ricada bulunduğu zaman da genelde orada yardımcı oluyorlar, oluyorlar diye biliyorum. Ama hani en kötü ihtimalle e, üniversitemizde staj yapamayanlara da galiba şey e, Kayseri'de Hava İkmal Merkezi var. E, orada ya- hani yapmaları için referans ol- oluyorlar diye biliyorum.
Tamam.
Yani şu anda daha kendim de yapmadığım için stajı pek net de bir şey söyleyemiyorum.
Evet evet çok iyi anlıyorum. Peki sence sivil havacılık mı yoksa askeri alan mı daha cazip görünüyor? Şimdi dışarıdan değil de sen biraz daha işin içinde olduğun için bize bunları birazcık daha böyle sivil havacılığın olanakları, askeri alanın olanaklarından da bahsedip söylersen çok sevinirim.
E, e, şu anda zaten üniversitemiz Türk Hava, Türk Hava Yolları ile anlaşmalı olduğu için e, orada işbaşı eğitimi falan gördükten sonra oraya biraz da insan daha yatkın oluyor hani yap, açıkçası. E, maaş konusunda da bildiğim kadarıyla sivil havacılık daha güzel maaşlar veriyor diye biliyorum. Yani genellikle bizim bölümden mezun olanlardan duyduğum kadarıyla geneli sivil havacılığı tercih ediyor.
Tamam. İş olanakları ve gelecek planları hakkında bir soru sormak istiyorum. Mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışılabilir? Türk Hava Yolları ya da işte Pegasus gibi, Atlas Jet gibi özel uçak firmaları, özel bakım firmaları, savunma sanayi ya da benim başka bilmediğim senin bildiğin yerler.
Genellikle hocam sivil havacılıkta çalışılıyor. Ama mesela, e, mesela Türk Hava Yolları falan deneyimsiz eleman çok alıyor yetiştirmek için kendisi. Ama mesela bu Antalya olsun, İzmir olsun normal özel bakım şirketleri genellikle deneyimsiz almıyor. Hani bizim lisans sertifikamız var. Lisans sertifikasına istediği hani kendi içinde barındırdığı uçaklardan o, o yetki lisansına sahip e, kişileri tercih ediyor daha çok.
Şimdi Furkan'cığım, ben birazcık araştırma yaptığımda mezun olduktan sonra sivil havacılık yöneticiliği ya da yönetmeliği altmış altı lisansı gibi bir zorunluluk var galiba. Ben bunu sadece internetten birazcık araştırırken öğrendim.
Evet,
Şimdi S H Y altmış altı lisansı nedir? Neden böyle bir zorunluluk var? Bunu almak için nasıl bir yol izliyorsunuz? Bize bunu bir geniş kapsamlı anlatırsan çok sevinirim.
evet. E, hocam şimdi e, S H yüz kırk yedi lisansı da var aslında ona dahil olarak. E, yüz kırk yedi ya da yüz kırk beş şu an karıştırmış olabilirim birazcık. E, bizim okulumuz Eskişehir Teknik Üniversitesi, bir de Kocaeli Üniversitesi. Bu üçünde şu anda bu belge, belgeye sahip. Bunlar şey tanınan okul diye geçiyor. Yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından verilen bir yetki var. E, gerekli olan kriterleri taşıdığı için yani bu hangardır, atölyedir, gerekli eğitimleri verme şeyi. E, bizde mesela e, bu bizim bölümümüzde okuyan kişilerde bir de T A S dediğimiz e, eğitim kayıt defteri var. E, bunda belli bir imza sayısını dolduran e, üniversitede veriliyor bu belge. E, yüz seksen iki tane imza olması lazım. Bu imzayı taşıyanlar, hani imzayı e, dolduranlar, sonra mezun olduğunda bunu kanıtlayabilenler işe başladıktan sonra e, başka üniversitelerde olan bölümlerde, Samsun'da, Hatay'da, Erzincan'da falan da var bu bölümler. Oradan mezun olanlar beş sene içerisinde yetkiyi alabiliyor, imza yetkisini. Ama e, Erciyes Üniversitesi, e, Kocaeli Üniversitesi ve Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde mezun olanlar eğer bu gereklileri yerine getirirse, ayrıca bir de dil yeterliliği de var e, bu yetkiyi alabilmek için. Dil yeterliliğini de e, yerine getirdiği zaman beş sene yerine iki sene içinde imza yetkisini alabiliyor. Yetki süresini kısaltıyor.
Çok iyi anladım. Şöyle bir soru sorayım. Aslında biraz önce bahsettiğin, hatta S Y Y altmış altı sorusuna bahsettin. Ama ben yine sormak istiyorum. Erciyes Üniversitesi bu bölüm için yeterli imkanlara, yeterli olanaklara, yeterli cihazlara sahip mi?
Tamam. Hocam eğitim uçaklarımız, atölyemiz falan olduğu için hani bu imza yani yüz seksen iki tane imza gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. yüz seksen iki tane imzanın da hepsini e, yerine getirdiği için uygun.
Çok iyi. Ki zaten Erciyes'te de as-, e, havacılıkla ilgili şey, havalimanından bahsetmiştin diye hatırlıyorum.
Evet.
Tamam. Hocaların ilgisi, yeterliliği, hocalarınıza şimdi bölümünüz, okuduğunuz bölüm ve yapacağınız meslek çok geniş kapsamlı olduğu için çok merak ettiğiniz sorular sorabilirsiniz. Mesela öğretmen eğitim fakültesi öğrencisi hocasına ne sorabilir? Hocam işte ders anlatırken elli kişilik sınıfa ilk girdiğimde ne yapmalıyım gibi aslında çok klas, klasik sorular sorabilir. Ama sizin çok detay, çok böyle bilgi içeren, teknik bilgi içeren ve cevaplarını sadece uzmanların verebileceği soruları sorduğunuzda size yaklaşımları, hocalarınıza iletişim kurma açısında, ulaşabilme açısında, ders dışı hocalarınıza odasına girdiğinizde ya da hocalarınıza nasıl iletişim kurabiliyorsunuz? Size açıklar mı yoksa klasik bazı hocalar gibi derste anlattım yeterli mi kafasındalar?
Hocam e, zaten şöyle söyleyeyim. Hocalarımızın geneli bizim bölümümüzden mezun zaten çoğu. O yüzden hani çoğunun bilgi birikimi var. Özellikle hani e, uçakla ilgili, hani sistemlerle ilgili genellikle birçoğu araştırma yapmaya devam ediyor hala. Anca şey mühendislik derslerinde falan genellikle dışarıdan mühendislikten hocalar geliyor. Yani mühendisten gelen hocalardan açıkçası hani pek fazla zorlamıyor.
Tamam. Şimdi e, uçak mühendisliği ile sizin okuduğunuz bölüm arasında bir farklılıklar olduğunu tahmin ediyorum.
Evet.
Mesela şu okuma kısmında ne gibi farklılıklar var? İş imkanı kısmında ne gibi farklılıklar var? Ve tabii ki de e, kim daha üstün, kim daha alt demiyorum ama burada şu çok önemli. Sizin bölümün ya da uçak mühendisliği bölümünden mezun olacak bir arkadaşımızın ne gibi avantajları, ne gibi dezavantajları mevcut?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Uçak mühendisliğini okuması bizim bölümden daha zor. Ama e, şu konuya gelecek olursak da e, bizim hocamızdan falan da duyduğum bir şeyler vardı. Mesela uçak mühendisliği şu anda hani Türkiye'de birazcık daha az alımı var sektörde. Ama mesela hani uçak başı e, hani uçak başı on teknisyen alınıyor diye biliyorum şu anda. Bir de şöyle bir şey de var hocam. E, Türkiye'de uçak teknisyeni geçiyoruz. Ama yurt dışına çıktığım zaman uçak bakım mühendisi olarak geçiyoruz.
Bu da iş imkanlarında birazcık daha uçak mühendisliğinin dezavantajlarından oluyor diye düşünüyorum.
Evet.
Tamam.
Yani teknisyen uçakların bakımı daha fazla ihtiyaç duyulduğu için teknisyen alımı da çok daha fazla yapıyor. Vardiya usulü çalışıyoruz bir de. Eleman değişimi olması açısından teknisyen alımı daha çok diyebiliyorum.
Tamam. Yani günümüzde birçok meslekten mezun olunduğunda iş arayışlarında herkes genelde deneyimsizsin, tecrübesizsin diyor ve biz de şunu diyoruz değil mi?
Evet.
E sen beni işe almazsan ben nerede tecrübe kazanacağım? Ama sen daha biraz önce söylediğin özellikle Türk Hava Yolları birazcık daha yetiştirme açısından yeni mezun arkadaşlarımızı işe alıyor diyorsun.
Aynen.
Aslında senin okuduğun bölümünde iş imkanı, işsiz kalma imkanı çok olan, hani olasılığı çok düşük diye düşünüyorum. Doğru mu?
Hocam zaten hani e, bir de yetki süresi veren okullar açısından da hani sadece üç üniversitede olduğu için mezun sayısı da çok az.
Yani o da var ama ihtiyaç da her zaman fazla olduğunu düşünüyorum. Furkan, Kayseri'de bir Kadir Has Üniversitesi var, bir de Erciyes Üniversitesi var. Doğru mu? Ya da daha, bir tane daha üniversite var mı?
Yok. Yanlış hocam. E, Kadir Has Üniversitesi yok. E, Kayseri Üniversitesi var. Erciyes Üniversitesi var. Bir de özel olarak Nuh Naci Yazgan Üniversitesi var.
E Ben Kadir Has'ı şu
Bir de Abdullah, Abdullah Gül Üniversitesi var.
e, Kadir Has ben ne bileyim bir kere maça gelmiştim Kadir Has Stadyumu diye belki.
Kadir Has Kongre Merkezi var.
E, Bir de stadyumu var. Ben maça gelmiştim. Oradan aklıma geldi. Üç tane devlet üniversitesi var.
Aynen. Dört, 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 üç tane devlet üniversitesi var, bir tane özel üniversite var.
Doğru mu? O zaman Kayseri zaten büyük şehir. Gerçekten de büyük bir şehir. Ben bir kere gelmiştim maça.
Evet.
Şunu sorayım sana. Erciyes Üniversitesi'ni soracağım. Bölümünle ilgili birçok konuştuk ki öğrencilere her zaman söylüyorum ben izleyenlerimize, arkadaşlarımıza her şeyi yorumlara sorabilirsiniz. Ben kesinlikle arkadaşlara şey yapıp e, sorularınıza cevap ara, cevap verdireceğim ki kendileri gönüllü geliyor zaten. Bin kere de teşekkür ediyorum. Şimdi canım benim, Erciyes Üniversitesi kampüs ortamı, Öğrencilerin sosyal etkinlikleri, topluluklar, yani kampüs yaşamı nasıl? Yoksa bazı üniversitede okuyan arkadaşlarımız hocam biz sadece ders çalışmak için, için gidiyor, ders için gidiyoruz. Genelde şehir merkezinde vakit geçiriyoruz ama Akdeniz Üniversitesi olsun, bazı üniversiteler olsun, mesela Atılım Üniversitesi, oradaki kampüs hayatı çok ama çok daha iyi olduğu ve aslında şehir merkezine inmesek dahi şey e, ne derler, çok güzel vakit geçirebileceğini söylediler. Sana sorayım. Erciyes Üniversitesi'nin kampüsü, kampüs ortamı, kampüs yaşamı, sosyal ve kültürel etkinlikleri var mı? Nasıl? Tatmin ediyor mu? yirmi yaşında bir üniversite öğrencisini değil, yirmi yaşında bir genci tatmin ediyor mu?
Hocam şöyle söyleyeyim. Kampüsümüz yeşil. Köklü bir üniversite olduğu için. Ama e, Kayseri biraz daha şey, e, sosyal hayat pek fazla yok. Onu söyleyebilirim. Yani akşamları mesela bizim Salihli gibi hani saat on on birde falan etraf canlı değil. Yani dokuz ondan sonra genellikle hayat bitiyor. Yani bizim üniversitemizin olduğu yer Talas'ta. Kay- Merkez ilçe gibi bir yer. E, kafeler falan var. E, ama hani öğrenciler olmadığı zaman tahmin ediyorum ki büyük ihtimalle canlılığı yit- getiriyor.
Kampüste muhakkak e, kafeler, zincir marketler mevcuttur. Kampüsünüzde
Yok, zincir market yok maalesef.
tamam, ne diyeyim?
Sadece yakında benzinlik var. O kadar.
Tamam. O zaman genelde e, yaşam, yani sosyal etkinliklerinizi kampüs dışı şehir merkezinde üniversite öğrenci lokasyonu fazla olduğu bölgelerde yapıyorsunuz.
Evet.
Doğru mu anladım?
Evet.
Gelelim ders çalışma kısmına. Şimdi Salihli'den örnek vermek istemiyorum çünkü sadece Salihli öğrencileri izlemiyor ama kendi üniversitem, ben fakültede okudum. Fakültenin kütüphanesi devlet memuru saatleri gibi çalışıyordu. Sabah dokuz, akşam beş, vize final haftaları olduğunda ders çalışmamız gerektiğinde ya bir arkadaşımızın evinde ya da kafelerde ders çalışmak zorunda kalıyorduk. Çünkü fakültemiz böyle bir imkan sağlamıyordu iki bin on altı yıllarında. Şu an bilmiyorum. Şu an son zamanlarda bazı belediyelerin öğrencilere özel kütüphaneleri var. yedi yirmi dört açık. Bunu sonra soracağım.
Evet.
Üniversitenin, kampüsünün ya da fakültenin kütüphanesi var mı? Çalışma imkanları nasıl? Beraber ders çalışmak istediğin zaman klasik bir öğrenci sabahlamak istiyor. Bununla ilgili nasıl bir yol izliyorsunuz?
Ee, hocam merkez kütüphanemiz var bir tane. Ee, tam saatlerini bilmiyorum ama e, normal şeylerde hani normal günlük hayatta e, normal mesai saatleri içerisinde çalışıyor. Ancak şey vize ve final haftalarında yirmi dört saat açık.
Bu merkez üniversite belediyenin verdiği bir üniversite mi yoksa üniversitenin verdiği bir üniversite mi?
Üniversitenin ver, üniversitenin kendi sahip olduğu bir kütüphane.
Yani aslında
Bir de normal e, e, yurtlara yakın mesafede bir tane de belediyenin yedi yirmi dört kütüphanesi de mevcut.
zaten büyük şehirlerde bunu çok fazla görüyoruz. Peki Erciyes Üniversitesi olsun ya da Kayseri'de üniversite olsun, yurt barınma imkanlarınız nasıl? Yurt çeşitliliği fazla mı? Devlet yurdu K Y K kampüsünüze uzak mı? Yani uzaksa ulaşım nasıl sağlanıyor? Ve tabii ki de öğrenci evinde çıkmak isterseniz bulunduğunuz bölgedeki fiyatlandırma nasıl?
Hocam ben e, Erciyes Erkek Yurdu'nda kalıyorum. E, zaten e, üniversitenin sahip olduğu arazinin içerisinde kalıyor. Hani sabahları mesela okula gitmek istediğimde otobüse binip üç durak sonra indiğimde direkt fakültemin önünde iniyorum direkt. E, erkek yurtları e, bir tanesi çok uzakta kalıyor yanlış bilmiyorsam. E, o da bir saat falan mesafede. Diğer erkek yurtları da hani yarım saatlik otobüs yolculuğuyla falan kampüse falan varılabiliyor.
Senin kaldığın yurt özel yurt mu peki?
Yok, K Y K yurdu.
K Y K yurdu ama farklı K Y K yurtlarının lokasyonlarına göre uzaklık olabiliyor.
Evet.
E, kampüsünüz şehir merkezine uzak mı? Yani ulaşım yine otobüsle mi sağlanıyor?
Otobüs var, bir de tramvay da var. Tramvayla yirmi yirmi beş dakikada, otobüsle de on on beş dakika içinde e, Cumhuriyet Meydanı denilen e, meydan var direkt ana merkez. E, on on beş dakika içerisinde otobüse varılabiliyor.
Süper. Şimdi ben aslında sorularıma bakıyorum. Kampüsteki ders çalışma ortamının olduğunu söyledin. Kampüste sosyal alanın çok fazla olmadığını, genelde şehir merkezine, Talas gibi merkez ilçede öğrenci mahallesi, A V M'lere gittiğini söyledin.
Aynen. Bir de A V M'lere.
Peki gelelim, ben Kayseri'de üniversite öğrencisi olmak istiyorum. on sekizde yaşlardayım. Üniversiteye geleceğim. Tabii ki de yani ne istiyorum? Gezmek, ne istiyorum? Tozmak. Ve tabii ki de Kayseri'nin de Büyükşehir Belediyesi'nin üniversite öğrencilerine verebileceği imkanları da öğrenmek istiyorum. Yani ulaşım imkanını şu an hemen hemen zaten Türkiye'nin çoğu yerinde öğrenci kimliği olan herkese ulaşım bir tık daha ücretsiz değil mi? Daha uygun fiyatta. Yani böyle
E, abonman kartımız var zaten hocam şu anda.
bu aslında herkes tarafından yapıldığı için yani ben bunun çok fazla ayrıcalık olduğunu düşünmüyorum.
Aylık aynen.
Ama Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde üniversite öğrencilerine yönelik daha farklı imkanlar var mı? Örnek vereyim ben biraz daha. Mesela üniversite öğrencilerinin daha ekonomik bir şekilde yemek yiyebileceği restoranlar, kafeler ya da üniversite öğrencilerinin daha rahat vakit geçirebileceği kafeler, çay kahve içeceği oyun alanları mevcut mu? Yani şunu diyelim, Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten üniversite öğrencilerine değer veriyor, imkan veriyor, olanak sağlıyor, etkinlik yapıyor gibi bir cümle kullanabilir miyiz?
Hani arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla e, belediyenin bir tane spor salonu var. Hani normal diğer yerlere göre çok daha uygun fiyatlı spor salonu öğrencilere sağladığını biliyorum. E, öğrenciler için değil ama e, normal Talas Belediyesi Osmanlı Evi diye bir yer var mesela. Hani çay kahve falan sosyal tesis gibi normal hani çok ucuz rakamlardan satıyorlar ama e, herkes açık yani yaşlılar da girebiliyor, normal öğrenciler de girebiliyor.
Zaten yani Üniversite öğrencilerinde değil de birazcık daha üniversite öğrencilerinin rahatlıkla gelebileceği mekanlar olması da güzel şeyler. Şimdi Furkancığım, yani bölümünü ben de ilk defa duydum. Çok da güzel cevaplandırdın. Son üç sorumuz Furkancığım. Ee, uçak gövde ve motor bakımı bölümünü tercih edecek arkadaşlarımız ne gibi kişisel özelliklere sahip olmalı sana göre?
Hocam şimdi şöyle e, meslekte çalışırken e, gerekli sağlık e, kriterleri var. Bu yüzden hani bölüme kaydolduğumuz zaman e, devlet hastanesi ya da özel hastane fark etmeksizin gidip heyet raporu almak gerekiyor. Sağlam raporu, uçak teknisyeni olabilir rapor almak gerekiyor. Aynı şekilde işe başlarken de zaten e, gerekli şirketler gerekli hastanelerden gidip e, sağlık raporu almamız için e, kriter koşuyor zaten, şart koşuyor.
Karakter özellikleri olarak birazcık da bilgi versek. Mesela şu karaktere sahip arkadaşlarımızın kesinlikle tercih etmemesi lazım diyebileceğim bir şeyler var mı?
Hocam zaten e, insan faktörleri diye bir dersimiz var zaten. E, uçak bakımında iletişim çok önemli. Yani herhangi bir hata on- onlarca insanın ölümüne sebep olabiliyor. Bu yüzden dolayı iletişim iletişim eksikliğinin asla olmaması lazım. İnsanlarla iletişimin çok iyi olması lazım. E, grup çalışmasına yatkınlığın çok iyi olması lazım. Yani bunları diyebilirim. Yani beraber çalışma ortamına e, kişilik özel, özelliğine sahip olması çok önemli.
Kesinlikle. Furkancığım şunları da soralım. Bu sorulara zaten zaman içerisinde cevap verdin ama ben bir toplamak amaçlı iki soru daha soracağım. Uçak gövde ve motor bakımı bölümünü tercih edecek bir arkadaşımıza İl Kayseri Üniversitesi ya da farklı bir üniversitede okuduğunu varsayıyorum. İlla senin okuduğun üniversite değil ama uçak gövde ve motor bakım bölümünü tercih edecek. Ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Hocam ilk söyleyeceğim şey, e, hatta iki tane söyleyeceğim net önemli olarak şey var. E, birincisi dil, ikincisi modül sınavları. E, dil olarak e, Y D S gibi ya da başka bir yani Y D S olmasına gerek yok. Sen işe girerken zaten e, üniversite şey e, sivil havacılık şirketleri ayrıca genel yetenek ve İngilizce sınavı yapıyor. İngilizce çok önemli. İngilizce geliştirmek açısından. İkinci olarak modül sınavları normalde kredilendirme vardı. Yani benim son girdiğim sene ben dahil olmak üzere bende var. Ama mesela iki bin yirmi dört yılında kayıt olan kişilerde kredilendirme yok. E, yetki almak için on dört tane modül sınavımız var. E, bu on dört modülün on dört modülünü de vermesi gerekiyor herkesin. Şu anda yeni girenlerin. E, kredilendirme olanlar sadece on, on modüle girip e, geri kalan dört modülün sınavlarına girip e, daha sonra yetki alacağı zaman üniversiteye başvuruda bulunup kredilendirme yapabiliyor. Yani net olarak şunu söyleyebilirim. Yani yeni giren birisinin düzenli olarak hani her sene gördüğü derslerin modül sınavını vererek e, sonradan işe başladığı zaman yorgunlukla veremeyeceğini tahmin edebiliyorum. Bu, bu yüzden okurken modül sınavlarını vermeye gayret etsinler.
Furkancığım aklımda bir soru vardı ama çok fazlasıyla birinci sınıfta teorik ders gördüğünü söylediğin için ben sana bunu sormak istemedim ama içimde kalsın da istemiyorum. Ee, şimdi teorik sınavların, teorik derslerin sınavları sözel, klasik şekilde olduğunu tahmin ediyoruz. Ama bildiğini soruyorum önce, biliyor musun diye üst sınıflardan.
Evet.
Uygulamalı derslerin sınavları nasıl oluyor?
Hocam uygulamalı dersler e, nasıl söyleyeyim? Direkt aslında hani dersin direkt içeriği uygulamalı ders değil aslında. Hem teorik hem uygulamalı. Pratik ders olarak geçiyor. Yani normal teorik ders sınavı oluyor ama bu T A S defteri dedim yani bakım eğitim e, defterim defterimizdeki sınavların da e, genellikle hani belli periyotlarla gidiyoruz zaten o derslere yanlış bilmiyorsam hani üç sınıflardan duyduğum kadarıyla. E, onu da galiba belli düzenli aralıklarla dönem sonlarında özellikle dönem sonlarında sınavını yaptıklarını biliyorum.
Tamam. Geldik son sorumuza. Ama ben son soruyu sormadan önce arkadaşlarına eklemek istediğim bir şey varsa sözü sana bırakayım.
Yani hocam şu anda pek fazla bilinen bir bölüm değil ama geleceği olan bir meslek. Mezun sayısı az. İş imkanı şu anda hani zaten Türkiye'de havacılık oldukça gelişiyor şu anda. Yani yazılı hani e, nasıl diyeyim ilk yüz bin sıralamayla bence hani çoğu mühendiste şu anda mühendislerde çok fazla mezun var. İş imkanları kısıtlı. Hani hani nasıl diyebilirim? Hani geleceği olan bir meslek. Yakışıklıca bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle. Şimdi canım benim, Kayseri'de üç tane devlet üniversitesi, bir tane de vakıf üniversitesi olduğundan bahsetmiştin. Kayseri'yi tercih eden bir arkadaşımıza ben dedim ki Furkan diye bir öğrencim var. Furkan'ı ara, o sana Kayseri hakkında ne yapman gerekiyor, ne gibi bir yaşama alışacaksın, sana detaylı bilgi versin. Ki zaten projemizin amacı da bu. Kayseri'de herhangi bir üniversitede herhangi bir bölüm okuyacak bir arkadaşımıza ne gibi tavsiyeler verirsin? Son sorumuz.
Yani hocam hani pek tavsiye verecek bir şey yok. Zaten genellikle hani yurt okul arasında geçtiği için hayatımız. Yani pek de bir şey söyleyemem.
Çok fazla sosyal beklentisi olmasın diyoruz, değil mi?
Evet. Pek fazla sosyal bir beklentisi olmasın ama e, bir saat mesafede Nevşehir, Kapadokya, Göreme var.
Şu da olabilir.
Hani sonra tren seferleri falan hani Güneydoğu tarafına tren seferleri de mevcut.
Yani Kay- Kayseri Spor
A- Aynı şekilde Ankara'ya falan da mevcut.
ya da futbola meraklıysa
Ha, hocam aslında Kayseri'de, Kayseri'de aktivite çok aslında ama e, daha çok hani e, üst kesime hitap ediyor öyle söyleyeyim.
şunu söyleyeyim. Futbola meraklıysa Kayserispor bence uzun yıllarda Süper Lig'de kalacaktır. En kötü Süper Lig içinde Kayseri'de güzel bir yaşam onu bekleyecektir. Furkan'cığım çok teşekkür ediyorum. Davetimi kırmadın. Şu doğa ortamında benim sorularıma cevap vermeye çalıştın. Umarım faydalı olmuştur. Benim açımdan çok keyifli ve güzel geçti. Arkadaşlarımıza bir daha söylüyorum. İstediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Tercih dönemini çok önemsiyoruz. Tercih dönemi üniversite sınavına çalışmak kadar profesyonellerle yapılması gereken bir süreç. Ben de bu sene o bölümü aktif öğrencileriyle röportaj yapmak istedim. Sana tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hepinize şimdiden tercih döneminde, Furkan sana da öğrencilik hayatında ve mesleki hayatında en içten dileklerimle başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam.